Şimdi abi çok sık sorulan sorular var.
Evet.
Yumurta üretim sistemi para kazandırıyor mu? Ne kadar kazandırıyor?
Evet.
Mesela 10.000 tavuklu bir sistem bize ne kadar para kazandırır?
Ben şimdi öncelikle şunu sana cevaplayayım. Yumurta tavukçuluğu, yumurta para kazandırıyor mu? İşte yok batar mıyım gibi gibi bize de çok soru geliyor. Arkadaşlar bu dünyanın en zengin ailenin oğlu da yumurta yemek zorunda. Bu dünyanın en fakir ailenin oğlu da yumurta yemek zorunda. Çünkü en ucuz protein ve en değerli proteindir. 10 binlik sisteme de gelirsek, şimdi sizlerle canlı canlı 2025'in bugün 7 Eylül Pazar günü saat şu an saat 3.
Eylül, pazar.
Ben sizlere şu an güncel tarihli tamamen 10 binlik sistemin aylık masrafı ve giderinden bahsedeceğim. Şimdi Mert, <clears throat> bizim aylık masraflarımıza gelelim. 10 binlik sistemde 10.000 adet hayvanın şu an günlük yediği yem kafes sisteminde 100 gramdır. 100 gram yem hesaplarsak 100 çarpı 10.000 yaparsak günlük 1 ton yem giderim var. Bunu da ayda 30 yaparsak 30 ton yem giderim var 10 binlik bir sistemde. Şu an Türkiye'de 10.000 hayvanın yem gideri ayda 30 ton olduğu gibi Türkiye'de yumurta yeminin ortalama fiyatı 15 TL'dir. Yani çok üst segmentlerde de var. İsim satıp yem satan firmalar da var. Ama kendisini tanıtmış ve orta halli ve çok güzel yemi olan firmalar da var. Şimdi 30 ton çarpı 15 yaparsak 450.000 TL, bunu bu yan taraftaki bir tabloya yazalım. 450.000 TL senin bir aylık yem giderin var. Şimdi Mert, bir eleman 10 binlik sistemde bizim Rüyam Tavukçuluk ve kümes ekipmanlarının kurduğu sistemde yapay zekalı panoda bir eleman yetiyor. Çünkü tamamen her şey otomatik. Otomatik yemliği, otomatik suluğu, otomatik havalandırması, otomatik gübre atımı, otomatik yumurta toplaması, otomatik ısıtması, otomatik soğutması, içerinin azot değeri, işte oksijen değeri tamamen yapay zekalı bir pano. Kendi üretimimiz, kendi lisansımızla olan bir bünyemizin altında çalışan bir pano ürettik biz. Bizim 10 binlik sistemde tek elemana ihtiyacımız var. Çünkü tamamen akıllı sistem. Akıllı ev sistemleri nasıl görüyorsanız Rüyam Tavukçuluk kümes ekipmanlarındaki aynı şekilde kafes sisteminde de aynı uygulama devam ediyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. 450.000 TL yem gideriniz var. Aylık 45.000 liraya da bir işçi bulduğunuzu varsayarsak. 450.000 artı 45.000. 490.000 eleman ve yemi çıkardık. Ekstradan senin aylık 10.000 TL bir kep ücretin olacaktır. Yani yumurta kabı. Kep ücretine gittiği dersek artı 10.000 TL'de kep ücretini varsayalım.
Elektrik su 10.000'lik sistemde zaten günlük makineler 15 dakika çalışıyor. Fanlar haricinde. Öteki bütün makineleri hesaplarsak elektrik su senin aylık giderinde elektrik suya da 15.000 TL elektrik suyu ekleyelim. Üstüne üstlük senin antibiyotik, vitamin ve veterinerler kaldı. Şimdi biz Rüyam Tavukçuluk ve Kümes Ekipmanları olarak sizin kümesinizdeki bir yıl boyunca verdiğimiz sürünün kurduğumuz sistemde bir yıl boyunca antibiyotiğin, vitaminin, veterinerin ücretsiz. Veteriner her 60 günde bir kümesine gelip birebir ziyaret ederek, rapor tutarak bir nüshasını sana, bir nüshasını bizim şirketimiz bünyesinin altına alıp saklıyoruz ki ileride bir şey olur, bakarız gibi gibi. Bir yıl boyunca ücretsiz. Varsayalım ki ikinci yılda ne yapacağız diye soracaksınız ortalama. Ortalama aylık antibiyotik, vitamin ve veterinere de 35.000 TL yazalım. Artı 35.000 TL. Yemimizi yazdık, elemanımızı yazdık, viyol yazdık, elektrik su yazdık, veteriner ve antibiyotik yazdık. Aylık 550.000 TL şu an senin tam giderin var. Kaldı çiftliğin kirası. Çiftliğin kirası kendi yerin, arazin varsa zaten bir kira ödemezsin. Ama eğer ki bir yerde kiralar ortalama Türkiye şartlarında şu an 25.000 TL 10.000'lik bir sistemde kümes tutabilirsin. 580.000 TL giderin oldu. Hadi her şey üst üste geldi. Her şeyi bir köşeye bırakalım. Biraz daha çıta yükseltelim. 50.000 TL'de hiç görünmeyen masraf ekleyelim buna. 50.000 TL. 630.000 TL senin aylık net giderin var. Tamam mı? Şimdi senin aylık giderini yandaki tablodaki gibi görüyorsun. Yem giderini yazdım, elemanı yazdım, viyol yazdım, elektrik su yazdım, veteriner yazdım ve görünmeyen masrafları yazdım. Şimdi senin ciro marjını yazacağım. Ay sonunda bize net kalan karı söyleyeceğim. 10.000 hayvan Rüyam Tavukçuluk ve Kümes Ekipmanları %96 verim garantisi verir ve dediğimiz şartlar üzerinde gidilmesi lazım. Bunun için bilginiz olsun. %96 yaparsanız 9000, hatta %95 yapalım. 9500 yumurta aldığını varsayalım günlük. Bölü 30 yaparsan günlük 316 koli yumurtan var. 316 çarpı dersen 30 dersen 9480 koli yumurta yapar. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde her tarafta yumurta borsası var ve piyasa fiyatları bellidir. Toptan alışlar 150 ile 170 arasıdır. Bunun ortasını 160 hesaplayalım biz. Çarpı 160 yaparsak aylık cironuz sizin 1.516.800 TL. Eksi bizim bir önceki masrafımız neydi? 660.000 TL idi.
Biz onu 700 bin hesaplayalım. Her şeyi bir göz önüne alalım. Size aylık 10 binlik sistem 816 bin TL bırakır. Bunun da kötüsünü düşünün. Siz pazar arayışı bulamadınız, satamadınız, hastalık geçirdiniz gibi gibi. Tabii Rüyam Tavukçuluk kümes ekipmanlarında bunlar söz konusu değildir. Çünkü ürettiğiniz yumurtaya kadar bizler sizlerden peşin parayla alabiliyoruz. Her şeyi bir köşeye bırakalım. Arkadaşlar bugün 816 bin TL'nin 200 bin TL'sini daha yok edelim. Sizlere kalan 616 bin, 600 bin TL 10 binlik sistem. Bakın kötüsünün kötüsünü söylüyorum. Bunun aksini de iddia eden kimse olamaz. 616 bin TL sizlere bir rakam bırakır aylık olarak. Arkadaşlar eğer 10 binlik bir sistemin ne kadar maliyeti, gideri, yatırım marjını öğrenmek istiyorsanız alt tarafta belirttiğimiz bizim iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Kolay gelsin, bereketli bol yumurtalar.